Kızım bunların elinde iyi kaldım ben. Beni sinir hastası etti bunlar. Bugüne kadar oturup... Ulan bir adam oturup çalışmaz mı? Televizyondan medet mi onlar? O telefonu da kapat Duman, seni götüne sokarım o telefonu şimdi aşağı inip ha. Sen beni tanımıyorsun de götüne sokarım o telefonu. Ben geliyor bana buradan. Geliyor neler yaptığın geliyor. Ne oldu, kocamda gözün mü var senin? Hayırdır? Kocama beni kötülüyorsun. Hayırdır lan? Evime gelip ekmek yiyip arkamdan bana şey. Ne yapıyorsun? Prim mi yapmaya çalışıyorsun sen de buradan? Aç karı. Resmiyette öyle ya, o yüzden söylüyorum. Yaşlı bir karı işte. Onu almış yanına abla abla deyip. Başka kimse savunamaz ki çünkü yaptığı savunulacak bir şey yok Emre'nin. Eski kocasının parasını... Bir kere sen beni dinlemeden yargılayamazsın. Benim eski